Şehit onbaşımız, Deniz İstihkam onbaşımız Fatih Kemal Yarar'ın
Babasının müdürlük yaptığı Çökekler İlkokulu'nu okumuş, on bir Ekim bin dokuz yüz seksende babasının açtığı Çökekler Ortaokulu'nu bitirmiş.
Levent Kardeşliği Çelengi.
Bizi hem mutlu ettiniz, memnun ettiniz, hem de gururumuzu fevkinde yükselttiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ümüz der ki, hürriyetimizi şehitlerimize borçluyuz. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ümüz der ki, hür ve bağımsız yaşamanın mutlak bir bedeli vardır. Bu bedel çok, çok zaman candır. Canlarıyla bedel ödeyen dokuz deniz askerimizin huzurunda minnetle, şükranla, saygıyla eğiliyorum. Onlar çok zor işler başardılar. Öldükten sonra yaşamayı başardılar. Öldükten sonra yaşamak herkese nasip olmaz. Ruhları şad olsun.
Öyle umut ediyorum ki bu arkadaşlığımız da ölene kadar devam edecektir. Böyle bir birliğin, böyle bir dostluğun bir parçası olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Silah arkadaşlığı. Vatan için omuz omuza savaşmak, tayini kaderi, alın yazısını paylaşmak, şehit düşmüş arkadaşının yasını bile tutamadan yeniden vatan görevine koşmak ve hiç unutmamak. Aradan yirmi üç yıl geçti. Araya bir nesil girdi. Hatta bir yüzyıl girdi. Arkadaşlarımız, komutanlarımız şehidini hiç unutmadı. Sağ olsun dostlar. Silah arkadaşlığı nedir? Vefa nedir? Sizler kardeşlerimizi unutmadınız. Bu millet de sizi unutmayacak. Bir kez daha, bir kez deniz piyade, daima deniz piyade. Huzurunuzda tüm şehitlerimizi anıyoruz. Mekanları cennet olsun.
Amfibi Tugay'dan kırk Mehmetçiğimizi, Levent'imizi şehit verdik. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşımız daha şehit oldu, kırk bir oldu. Onları hiçbir zaman unutmayacağız. Onlar Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurmuş olduğu ve temellerinde üniterlik ve laiklik yatan bu cumhuriyetin korumak için canlarını verdiler. Bu arkadaşlarımız da ve burada bulunan herkes de eminim ki bu kuvuya, Kuvayi Milliye ruhunu duyuyor, hissediyor. Bizler burada bulunmamızın bir amacının da şu olduğunu ifade etmek istiyorum. Bizler tek lider olarak Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıyoruz. Onun kurduğu cumhuriyeti, onun kurduğu esaslara göre bir zerresini bozmadan yaşatmaya, icap ederse kendi kanlarımızı da bu uğurda vermeye hazır olduğumuzu burada ifade etmek istiyorum.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim.
Hem de Allah'ın izniyle. Allah hepinizden razı olsun. Bu da size hatıram olsun.